Who says, kim söyler? Something, bir şeyler. About hakkında. Good friendship, yani iyi bir arkadaşlığın means anlamına gelmek demek. Having something in common. Şimdi having something in common ifadesi bizim için şu anlama gelir. Birisiyle ortak olarak e, paydalarımızın olması, zevklerimizin ortak olması, hoşlanmadığımız şeylerin aynı olması gibi anlamlara gelir. O zaman toparlayacak olursak soru bize diyor ki iyi arkadaşlığın ortak bir paydaya, noktaya sahip olmak anlamına geldiğini kim söyler? Bakalım şimdi. Read the speech bubbles, yani konuşma balonlarını oku. And ve answer the question ve soruyu cevapla. Burada dört tane kişimiz var. Bu dört tane kişinin cümlelerine bakacağız ve ortak olarak paylaşılan ilgi alanları, hobiler, nefret edilen şeyler, bunlarla ilgili konuşan kim? Ona odaklanacağız. Bakalım Gilbert ne demiş? In my opinion, bence. Good friends, iyi arkadaşlar, should get on well, yani iyi anlaşmalılar. And ve trust, güvenmeliler each other, birbirlerine güvenmeliler. They should keep their secrets, yani onlar sırlarını tutmalılar diyor. Burada hobilerden, yani ortak olarak paylaşılacak şeylerden bahsetmiş mi? Hayır, eliyorum. Gloria'nın cümlesine bakıyoruz. I think, bence, friends, arkadaşlar, should share, paylaşmalılar, everything, her şeyi. Nasıl her şeyi? They have, yani sahip oldukları her şeyi paylaşmalılar. Being generous, cömert olmak is essential. Essential, very important demek, yani çok önemli demek, hayati derecede önemli demek. Ne için? For a good friendship. Yani iyi bir arkadaşlık için çok önemliymiş. Ne? Cömert olmak. Eliyorum. Burada eşyalarını paylaşmaktan bahsetmiş. Thomas'ın ifadesine bakalım. In my opinion, bence. A good friend, iyi bir arkadaş, should make me laugh. Yani ne demiş? Beni güldürmeli. I like, ben seviyorum, enjoyable people. Yani eğlenceli insanlardan hoşlanıyorum diyor. I'm also, aynı zamanda ben de a funny person. Ben de eğlenceli biriyim diyor. Yani komik biriyim, eğlenceli biriyim. I always, ben her zaman make jokes. Şaka yaparım and tell, anlatırım funny stories. Eğlenceli hikayeler anlatırım. Kime anlatırmış? To my close friends, yani en yakın arkadaşlarıma anlatırım. Burayı da eliyoruz çünkü burada eğlencelilikten bahsediyor. Ve Stephanie'nin cümlelerine bakalım.
I think, bence, good friends, iyi arkadaşlar, should have, sahip olmalılar, the same interests, aynı ilgi alanlarına, and hobbies, ve hobilere. Onlar should like, sevmeliler ve dislike, hoşlanmamalılar, almost similar things demiş. Yani aynı şeylerden hoşlanmalılar ve aynı şeylerden de hoşlanmamalılar demiş. Tam olarak having something in common ifadesini sağladığı için cevap ne olacaktır? C, yani Stephanie.